İlk düdük geldi. Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sol kanatta Haddadi hareketlendi, boş kaldı. Haddadi yaptı ortayı. Tete! Tete vurdu kafayı. Yeni Malatyaspor bir sıfır öne geçti. Tete'nin golü. Benjamin Tete. Efe. Efe, Efe kaybetti topu. Tete hamleyi yaptı. Münir aldı. Münir ara pası. Ceza sahası. Gol pozisyonu. İki oldu. Mustafa topu ağlara gönderdi. Mustafa hareketlendi. Topu ağlara gönderdi. Yeni Malatyaspor farkı ikiye çıkardı. Efe iyi pas. Bertolacci. Bertolacci top ağlarda. iki bir oldu gol Bertolacci. Farkı bire indirdi Fatih Karagümrük. Münir aldı. Birebir de yakaladı rakibini. Münir ceza sahasında çekti. Münir! Harika gol Münir'den. Çekti, vurdu, gol attı Münir, üç bir oldu. Solda Balkovic top istedi. Balkovic aldı şimdi. Balkovic yaptı ortayı. Bir kafa ve gol! Pesic attı, üç iki oldu. Pesic'in golü. Endong faul yapıyor. Bir sarı kart Endong'a. Bertolacci yerde kaldı. Sarı kart görüyor Endong. Ahmet Musa. Erhun. Ahmet Musa. Ahmet Musa savunma kapandı. Daha öncesinde top taca gidiyor. İki taraftan da birer oyuncu yerde. Bu arada sarı kart çıktı. Erhun hareketlendi. Erhun yerde kaldı, faul. Bu arada itirazlar da var. Sarı kart bu kez. İkinci sarı ve kırmızı kart çıktı. Endong. Endong. Münir. Yerde kalan bir oyuncu var. Tete. Tete pasını verdi. Adem Büyük ceza sahasında, Adem Büyük. Yerde kaldı. Penaltı. Bir de sarı kart Burak'a. Evet, offside kararı var. Pozisyon offside ve sarı kartı da iptal ediyor Hüseyin Göçek. Sarı kartı geri aldı. Bertolacci havalandırdı. Pesic kontrol. Pesic döndü, verdi pası. Gol şansı. Kerim Frei, Abdülsamet. Sekti top. Pesic vurdu, top ağlarda gol. Pesic attı. üç üç oldu maç. Gol düellosunda beraberliği yakaladı Fatih Karagümrük. Golcü iş başında, Pesic iş başında. Kerim Frei. Caner. Caner ortayı yaptı ön direk. Bir kafa gol!
dört üç öne geçiyor Fatih Karagümrük. Müthiş bir sevinç. Bertolacci. Bertolacci attı. Son düdük geldi. yedi gollü maçta kazanan Vavacars Fatih Karagümrük oldu.